Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars hileli APK nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk Chrome'a basıyoruz arkadaşlar. Arama yerine basıyoruz. Brawl Stars yazıyorsunuz arkadaşlar. Hile APK yazalım. Evet arkadaşlar, yazdıktan sonra en üsttekine basmanız lazım. APK indir, hileli mod olacak. Evet arkadaşlar, oyunun da fotoğrafı gelmesi lazım buraya, yani profil şey fotoğrafı. Evet arkadaşlar, böyle şey 3'e 3 buradan değil arkadaşlar, öncelikle onu şey yapalım. Evet arkadaşlar, şu en üsttekinin, en üstteki değil de onun bir altındaki, yani ortadaki Nus Brawl hileli olması lazım. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz arkadaşlar. Oyunu indir demiyorsunuz, yoksa indirmiyor yani. Download diyorsunuz. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, indiriliyor. Evet arkadaşlar, size şuradan da göstereyim indirilenler diye. Evet arkadaşlar, şu an indiriliyor. En üstteki Brawl Stars Nus Mod diye arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoruma yazın arkadaşlar daha hangi hileli oyunlar istiyorsunuz diye. Görüşürüz.